Anne gözüm neden bağlı? Oğlum çünkü sana karne hediyeni vereceğim. Ama anne karnemizi alalı daha çok oldu. Şimdi veriyorum oğlum. Affet işte. Tamam. Açayım mı gözümü? Aç aç, hediyen tam karşında. Açıyorum anne. Ay çok heyecanlandım. Açtım. Ama anne burada hiçbir şey yok ki. Oğlum aşağı bak. Anne bu ne? Asit var burada. Doktor bey şimdi. Ne şimdi anne? Ama bakın bu tehlikeli olacak. Ya bir şey olmaz. Ne oluyor ya? Ne doktoru? Melon üzgünüm. Hayır. Kim yaptı bunu bana?
İntikamımı alacağım.
Ama bakın bunlar eminsiniz değil mi? Evet evet çok eminiz. Ama çocuğunuzu asitle sünnet ettik, farkında mısınız? Evet farkındayız. Ama olsun be, yapacak bir şey yok. O zaman da onun akrabaları gelecek mi tekrardan? Evet. O zaman ben kaçayım. Hayır ya, nereye? Oğlunuz beni dövüp duruyor çünkü. Asidi iterim bak. Hayır hayır. Hayır. Asidi iterim. Tamam. Hayır tutun. Oh. Asidi itmemi istemiyorsan derhal bizimle geleceksin. Ama istemiyorum. O zaman git. Hayır tamam tamam gideceğim. Tamam tamam geliyorum. Tamam. Nerede? Uzak değil ya, hemen şu karşı yerde. İyi tamam o zaman gidelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar videomuza devam etmeden önce oyunun sesi birazcık fazlaymış. Onu kıstım. Videomuza devam etmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki abi hani sünnet olduktan sonra çıldıran Melon finalde 1000 like aldığında devam edecektin ve daha 1000 like almadı. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki benim videolarımı çalan biri vardı. Ve onda kızgınlık emojisi attığımda bir baktım ki birçok kişi ya beni bu kadar çok sevdiğinizi bilmiyordum. O yüzden ben de size teşekkür amaçlı sünnet olduktan sonra çıldıran Melon'u devam ettiriyorum. Final değil. <sighs> Kurtuldum oradan. Ama bu nasıl mümkün? Oğlum çocuğunuzu öldürmeye mi çalışıyordunuz? Yo, sadece sünnet edecektik. Oha! O ne? Oğlum akrabalarımız işte. Ya şuna DS demeyin Allah için ya. Anne Ronaldo, Messi falan benim akrabam mı? Dream akrabam mı? Lan Melon ve Pubul'un burada ne işi var? Oha Doktor Strange. Oğlum bunları nasıl getirdiniz anne baba? Merak etme, içlerinden birisi ajan. Seni öldürmeyi engelleyecek. Anne tamam, bunun kılıcı nerede?
Anne, FNAF'lar ne alaka? Baba, FNAF karakterleri ne alaka? Lan maymunlar falan da var. Oğlum onları nasıl görüyorsun? Ben görürüm. Lan Dog Day'in burada ne işi var? Oğlum getirdik işte ya. Ha Dog Day'i de anladım. TV Woman'ın burada ne işi var? Oğlum ne yaptın? Çaktırmayın yanlışlıkla. Bunu siz istediğiniz lan. What ya? Of. Oh. Yemin ediyorum buradan 86 tane hamburger çıkar. Huya! Doktor Strange falan dinlemem. Kaptan Amerika falan dinlemem. Huya! Beni sünnet etmenin bedeli budur. Hem de asitle. Bir insan asitle sünnet olur mu? Biçirici yumruk. Ulan bunu siz istediniz lan. Hemen normal formuma döneceğim. Ama ondan önce yo hak. Lan bilgisayar çöktü. Selam, beni neden öldürmedin? Çünkü seni bu elimdeki rastgele random silahla öldüreceğim. Ama neden? Kıza el kalkmaz ki. Ha, hiçbir şey olmadı. Aa, yanıyorum. Hayır. Lan ben de yanıyorum. Hemen kendime bunu basmam lazım. Ah! Anya rahatladım la. Kurtar beni. Seni ben kafanı yaracağım. Seni son bir kez patlatacağım. Hayır, hayır, lütfen hayır. Ay senin sesini ben. Şimdi bu varili yuvarlayacağım ve kafana gelecek. Hayır. Hop. İşte yuvarlanıyor ve boom. Oh. Hop. Hadi bakayım. Şimdi gidelim şöyle ya. Hop şöyle Ronaldo gibi kaydık ve Icardi gibi attı. Bu ne ya? Bu bacak nereden çıktı? Al bunu kafa. Al bunu kafa. Al bunu kafa.
Oh, rahatladım. Bir dakika, orada Dog Day ve Penguen vardı. Onları da çantama almıştım ben. Onları en son dövecektim, hatırladım. Şöyle çantamdan alayım hemen onları. Hayır. Ne hayır be? Sen büyüyeceksin Dog Day mi olacaksın sen? Hayır, uçma gücü. Lan penguen uçmayı öğrendi. Ama vaça! Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadar da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi neden bu normalde finaldi ama baktım biliyorsunuz ki videolarımı çalan biri vardı. Ve baktım orada biri bayağı bir beni savunuyorsunuz. Böyle beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Ve ben de teşekkür amaçlı Melon Stumble sünnet aldıktan sonra çıldıran Melon serisine geri döndüm. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Onun kafası yarıldı.